Emekliler, ev hanımları, yatma zamanı değil. Kalkın bakalım şöyle bir hareketlenin, hareketlenin. Çok güzel. Sabah yürüyüşü mü yapıyorsun? Yap kardeşim yürüyüşünü. Marketi mi dolaşıyorsun? Nerede ne uygun bakıyor musun? O da güzel. Bunları da yap. Ama şöyle ara sıra da kafayı kaldır bir bak. Sağda solda taşıyan var mı? Evini satan var mı? Kiraya veren var mı? Bir emlakçıyla anlaş. De ki arkadaşım ben senden sana bulduğum daireler için %20-25 istiyorum da. Bitti gitti. Yapamıyorsan yorumlara bana yaz. Ben sana yardımcı olayım. Bu kadar basit. Hem aile bütçene faydan olur bu şekilde. Hem de çok hoşuna gider. Sporunu da yapmış olursun. Etrafında da ne oluyor, kim neye ne satıyor ondan da haberdar olursun. Bundan güzel bilgi var mı? Bunu sen yapmıyorsan bakkal yapıyor, yönetici yapıyor, kapıcı yapıyor. Haberin olsun. Siz de yapın. Evet, çözüm ortağı olun arkadaşlar. Birbirinize yardımcı olalım. Hem para kazanalım hem de yardımcı